İyi günler. Kıpırdamayın. Tatlılarla geçemezsiniz. Hastaneye götüremezsiniz. Aa, geçin. Ne oluyor ona? Aa, kötüyüm. Aa, ne oldu? Kaza mı oldu? Hemen hemen geçin. Kimi getirdiniz? Artık yatağımız yok, yer yok. Durun. Bu benim abicim. Onun nesi var? Bu seni korkuttu. <laughs> Neredeyse kendim de inanıyordum. Sana şekerler getirdik. Vay canına, mutlu musun canım kardeşim? Aman tanrım. Bu kadar çok tatlı. Tüm hastaneye yetecek. En iyi abicim. Oh, bir sürü zamandır kola istiyordum. Evet, Mentos da çok iyi. Na na na. Durun. Nereye geçiyorsunuz görmüyor musunuz? Şeker yasak. Of ya.
Oh my.
Oh, hayır. En sevdiğim cipsleri de mi alacak? Hayır olamaz. Bir fikrim var. Kimse Ted'in cipslerini böyle kaçırmayacak. Çünkü o artık hemşire. Tamamdır. Üniformam bana çok yakışıyor. Selam tatlım. Ben senin iş arkadaşınım. Hatırlayamıyor musun? Biz birlikte üniversitede okuduk. Tamamdır. Dinlen. İyi dinlenmeler. Tamam, kıpırdamayın. Görmüyor musunuz? Şeker geçiremezsiniz. Hadi bana verin hepsini, geçin. Ah, çok iyi düşünmüşüm. Bir sürü tatlılarım var. Oh, ne kadar havalı. Hepsini kardeşime götüreceğim. Kardeşim, senin için sürprizim var. Baksana, bir kutu tatlı getirdim. Burada cips de var. Ah, hoşuna gideceğini biliyordum. Ne kadar lezzetli. Evet. Ne? Meslektaşım mı? Peki burada ne yapıyorsun? Seni bulacağım, dur bakalım. Dolandırıcı. Oh hayır, nereye gideceğim? Ah kızlar, bu sizin için. Gitmeliyiz acilen. Aa, başım ne kadar ağrıyor. Kıpırdamayın hanımefendi. Görüyor musun? Şekerleri teslim edin. Aa, biraz daha sessiz yapabilir misiniz? Hadi geçin. Aa, merhaba, ben doktorum. Doktor Ted. Gitmeliyim odama. Aa, ne oldu? Ah, baş ağrısı için bir şey var mı? Kafam patlayacak şimdi. O tabii ki şimdi doktor çantamda bir şey bulacağım. Aa, işte bu şey, bu hap çok iyi bence. Ah, çok teşekkürler. Beni kurtardınız. Aa, bu, bu hap olduğuna emin misiniz? Bu kesinlikle tedavi için mi? Hayır, bu Skittles. Burada ne var? Aha, gördüm. O benim bir işim var, gitmeliyim. Unuttum. Yani biliyor musunuz, bana şeker verdi hap yerine. Bir dakika. Görüyor musunuz? İşaretleri görmüyor musunuz? Geçiremezsiniz. Neyse geçin.
Aa, önce ben geçebilir miyim? Oh, teşekkürler. Ben burada yokum, ben burada yokum. Oh, fark etti. Aa, merhaba, merhaba, ben geçiyorum. Bu ne böyle? Skittles mı? Skittles yolu. Bekle dur bakalım. Genç adam, neden arkanca böyle şekerler kalıyor? Evet, biliyordum. Hadi çık buradan, hastanemden git buradan, defol. Ya koştu bile. Aman tanrım. Sen de cipsleri ver geç. Merhaba kızlar, taburcu mu oldunuz? Hadi harika, teşekkürler, tebrikler, geçin bakalım. Ay. Ya ne oldu? İyi ki uzağa gitmemişsin. Tamam, hadi geç içeri. Doktora söyle, sana yardım etsin. Ya yazık zavallı şey. Bu ne böyle? Size yardım edecek bir şey var mı? Merhaba güzellik.
Oh my.
Aman tanrım, sultan mısınız? Aa, bu ne? Aa, gül mü? Nasıl ya? Çok tatlı.
Oh.
Sizin için geldim. Kendime karı seçeceğim. Oh, bence iyi olmuş. Aa, bu ne böyle? Bu kim? Nasıl yani kim? Bu benim, senin abin Ted. Ha, benziyor muyum zengin sultana? Ama senin için bir sürü şeker getirdim, para değil. Al bakalım kardeşim. Çok lezzetli jelibonlar. Aynen. Kıpırdamayın. Şekerler yasak. Evet, burada herkesin bir şeyleri acıyor. Ama tatlılar geçiremezsiniz. Ya nasıl ya? Tatlıları nasıl vereceğim ben? Yeni Skittles paketini yeni açtım. Hmm, tamamdır. Buldum ne yapacağımı. Her şey çok kolay. İhtiyacım olan tek şey boş Pringles paketi ve yapay bir el. Böyle döktük, bandajları ekledik ve geçebiliriz. Şimdi kaldı geçmek sadece. Hadi bana ver şekeri. Dur bakalım genç adam. Ne var orada elinizde? Oh hayır elim. Ay, çok pardon, özür dilerim. Hadi doktora geçin. Ha, Nancy, elimi kırdım, çok acıtıyor. Ya abicim ne oldu sana? Nasıl oldu böyle? Ha, yuttun. Nancy, bu şakaydı. Aman tanrım. Korkma, elim kırık değil. Sadece şeker geçirmek için de baksana. Sana bir sürü şeker getirdim. Dahice bir fikir bence.
Hastanemize şeker getiremezsin. Onları bu kaba bırakacağım. Ah, hayır.
Bekle. Ne yapmalıyım? Harika bir fikrim var.
Bingo.
Bir kavanoza ihtiyacım olacak. Oraya biraz Sprite ve jelibonumu dökmemiz gerekiyor.
Dur. Kutuda ne var? Şeker yok.
Merhaba. Hmm, elimde olan bu. Tamam. Merhaba doktor. Ah, çok susadım.
Bu ses ne?
Neden bahsettiğini bilmiyorum. Aa, çok güzel. Bana niye öyle bakıyorsun? Hiçbir şey yapmadım.
Hmm. Yine de seni yakalayacağım.
Aa!
Aha!
Bunu bana neden yapıyorsun? Ah, korkunç!
Kendimi tekrar etmekten yoruldum.
Şeker yok.
Of, her şeyi topluyorum.
Ah, şeker yok mu? M and M'simi nasıl kurtaracağımı biliyorum. Doktor, üzgünüm ama gerçekten kıyafetlerinize ihtiyacım var şimdi. Hoppala, bu çok daha iyi.
Harika. Hey! Ne oluyor? Bu şekilde çalışamam.
Görünüşe göre işe yaradı.
Hmm.
Eyvah.
Ah, çok korkuyorum. Of, içeri girebiliriz. Oh, evet, başardım. Pekala, ilk iş günüm için tebrikler. Vay! Şimdi atıştırmalıklarımın tadını çıkarabilirim.
Harika.
Harika! He, merhaba, merhaba. Oh, sanırım şimdi doktor oldum. Ne yapacağımızı biliyorum.
Oh, evet.
Ne oluyor? Kıpırdama. Buradan çık.
Oh, belki içeride saklanıyorlar mı? Ah.
Burada tatlılar bulunduramazsın.
Ah, ah. Ne? Şeker mi yok? Hmm. Sanırım ne yapacağımı biliyorum. Harika Coca-Cola'mı bu çantaya dökelim. Kesinlikle güvenli bir yer.
Mükemmel. Pekala, bunu yapalım.
Çocuklar, herkese merhaba.
Gerçekten mi?
Teşekkür ederim.
Evet. Kimse bana hiç öyle bakmadı.
Ah, bir bardak su al.
Pekala, pekala. Merhaba doktor. Merhaba, merhaba.
Gerçekten mi?
Hey.
Pekala. Doktor bir şey göremiyor. Sanırım biraz kola içeceğim. Çok güzel.
Yam yam yam.
Oh, bu benim şansım. Üzerinde inanılmaz bir izlenim bırakmalıyız. Merhaba. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Tamam.
Burada ne var? E, bir dakika ne?
En hakkında konuşuyorsun.
Seni daha iyi bir şekilde düşünüyordum.
Hey gel.
Hadi ama. Tüm şekerlemelerini buraya bırak. Yoksa doktor sana yardım edemez. Aa, burada mı bırakayım? Ama tatlıları seviyorum. Bu hoş değil.
Ne? Şeker yok mu? Ne yapacağımı biliyorum. Kimse radyo kontrollü bir örümceği yasaklamaz. Hadi yapalım.
Hadi bakalım küçük dostum. Kurtarıcım olacaksın.
Oh, çok teşekkür ederim. Ne oluyor, bu nedir? Ah. Sadece ben miyim yoksa bu bir örümcek mi? Korkunç.
Aman. Sanırım biraz abarttım. Büyük anne, iyi misin? Ah, delik nerede yine Kelly, ne oluyor?
Çok eğlenceli.
Ah, evet.
Aha. Affedersiniz.
Tabii ki oturun. Biraz bekleyin. Muayene için hazırlanmalıyım.
Hı? Arkadaşım, her zaman yanımda olduğun için çok mutluyum. Nefis bir çikolata. Barım var.
Ah. Eyvah! Arkadaşım, hastanede tatlı yok. Defol serseri.
Aman. Her neyse. Evet.
Pekala. Kimse tatlı getirmez, bu kesin. Olduğun yerde kal. Herkesi kontrol edeceğim.
Aha. Hayır. Orada kesinlikle bir şey var.
Şimdi gidebilirsin. Oh, Sprite'i nasıl getireceğimi biliyorum. Onu ağız gargarası şişesine dökeceğim. Bence bu harika bir fikir. Kimse içinde ne olduğunu bilmeyecek. Vay vay vay. Neredeyse bitirdim. Arkadaşlar, bu harika fikir için bir beğeni bırakın. Ve işte diş macunu. Ama bu bir sakız.
Dur. Orada neyin var? Hmm, dişlerini daha sağlıklı yapan bir şey. Peki, geç içeri.
Merhaba. İçeri gel.
Öncelikle dişlerini fırçalaman ve ağız gargarası ile çalkalaman gerekiyor. Bu çok basit. Bunu yapabileceğini düşünüyorum.
Bunun bana ne kadar zevk vereceğini tahmin edemezsin.
Harika. Bu güzel. Ama dikkat et. Evet, evet. Tabii ki. Harika. Bu daha iyi. Şimdi dök. Hmm? Hayır. Ne? Bekle. Bu ne? Ah, burada şekerim var. Çık dışarı. Kendinden utanmıyor musun?
Sıradaki. Hadi, çabuk. Doktor seni bekliyor. Ne? Ama çikolatayı tam buraya bırak.
Bu daha iyi. Lütfen. O.
Ayıcığımı beğendin mi?
Bekle. Evet, harika bir fikrim var.
Sıradan bir ayı ama içine bir şey saklayabiliriz. Yaşasın. Güzel. İçeri gel. Bekle. Bakalım. Bu ayı nedir?
Hayır. Tamam peki. Hadi.
Merhaba doktor. Hı? Doktor uyan. E, bu ayıyla kendimi daha güvende hissediyorum. Peki, başlama vakti. Hayır. Oh, tamam. Sorun yok. Ayıyı tut. Haydi. Bu
Lezzetli şeker. Çok havalı. Bayılıyorum. Ah, e, evet.
Herkese iyi öğleden sonralar. Tatlılarla içeri giremezsiniz.
Burada bırakın. Hmm, tamam.
Mükemmel.
Oh, sanırım ne yapacağımı biliyorum. Hmm, şekerlerimin elimden alınmasını istemiyorum. Bu yüzden doktora gidelim. Of! Havalandırmadan geçerek. Anladım. Bu şekilde kimse beni kontrol etmeyecek. Ne? Eyvah! Düşündüğüm kadar güçlü değilmiş.
Vay canına, neler oluyor?
Oh, demek doktor sensin. Hastanede şeker yok, öyle mi? Hey, bu senin için. Sadece kimseye söyleme. Tamam, benim favorim Kit Kat. Hmm, nefis, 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 nefis.